Seren Serengil.
Bak burada kim var?
Hanimiş de hanimiş.
Hanimiş benim Tiny'cim.
<laughs> Hadi hoş.
Hanimiş. Hoş hoş.
Hoş.
Ulan ısırmaz değil mi lan bu?
Tiny kaçırıldı. Seren Serengil. Tiny elimizde. Elimizde Tiny. Elimizde Tiny.
Elimizde Tiny.
Elimizde.
Nasıl kaçırdık ama senin köpeğini?
Pişkin hırsızlar. Seren Serengil bize 150 bin dolar yollamazsan köpeğini pişireceğiz.
Vallahi pişirip yerim. Bak kurban bayramı da geçti.
He.
Koyun yerine bunu keser yerim vallahi.
Vallahi 30 kilo et çıkar bundan ha.
Ha çıkar çıkar maşallahı da var canım.
Hey. Hadi hoş.
Baksana. Bak o elimi ısırıyordu ha.
Aman Allah yiyor ha.
Ulan şşt, hoş Allah Allah.
Hala yiyor ya Allah Allah. Ulan amma da ağır be şuna bak.
Ulan ağır oğlum, dana gibi köpek lan bu.
Ha. Ulan tişörtüm sıkıştı.
Bak bak kulaklarına bak kulaklarına.
Allah.
<laughs>
Tiny'e psikolojik baskı. Seren Serengil al bakayım ya şunu. Ha.
Ye bakayım ya.
Allah.
Ulan hay hayvanı aç bırakıyorsun.
Ama ana, çok vahşi bir hayvan bu.
Baksana bir tane kurabiyeye atlıyor hayvan ya.
Ulan nesi aç bırakmış, dobiş olmuş, domuz gibi olmuş. Tiny'e dobiş hakaretleri. Seren Serengil. Ulan bu Tiny'ye benzemiyor mu lan yoksa?
He.
Lan bakayım.
Gülben de Gülben deyince anlarız.
Oğlum. Oğlum bu Tiny değil, baksana resme. Baksana resme.
Bak,
Bak bakayım. Tiny sen misin bu? Bak bakayım.
Oğlum sen bunu 15 numaradan çalmadın mı?
Ana. 25 demedim mi oğlum ona?
Ulan 15 dedim oğlum ben sana ya.
Ulan gittik komşunun köpeğini çaldık ya.
Ulan yanlış köpeği çaldın ya Allah'ın cezası ya.
Ulan at gitsin bunu at.
Ya at geçin git lan.
Hadi hoş.
Hoş hoş Tiny.
Zaten köpek mi domuz mu ne oldu belli.
Ya Tiny hadi git ya hoş hoş.
Hadi hoş hoş hoş.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya ne oğlum koltuğa da pislemiş bu işemiş.
Ne koltuğa pisledi.
İşemiş koltuğa işemiş.
Benim kucağımda oturdu benim üstüme işedi asıl ya.
Al al sana süreyim bu işemiş hepsini ya.
Ben sana süreyim asıl. Ben sana süreceğim.
Ya Allah'ım yarabbim. Sen ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum sen?
Ne bakıyorsun? Hadi hoş.
Hoş hoş.
Hadi yürü. Hadi. Hadi.
Yürü git hala bakıyor. Bak keserim seni ha.
Allah'ım yarabbim ya.
Hoş.
Hadi.
Hoş.
Hoş.
Isır onu oğlum. Onu ısır o zaman.
La hadi onu onu.
Isır ısır ısır onu ısır.
Oğlum İsmail sen ne biçim adamsın be İsmail ya?
Isır. Sen nasıl? Ya oğlum adımı söyleyip durma İzzet ya. Allah Allah.
Ulan sen de söyledin, niye adımı söyledin ya?
Ben söylemedim oğlum ya.
İsmail niye adımı söylüyorsun?
Oğlum adımı söyleme bak yakalanacağız ya vallahi ya.
Ya tut tut abi tut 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 tut.
Tut onu tut oğlum ısır onu ısır onu.
Allah.